Ben seni kalbime gizlemişim Başkasını sevmemişim Ve hıyanet etmemişim Ama sen Üreğimle oynamışsın Ağır olsa da duymalısın Benim en büyük yanlışım sen Ağlama üre bu Değil inan Terk eden Sonunda pişman Olur her zaman O sene yaşattıkların Özü yaşamadan Ruhunu alıp Geberdi bir bu Dünyadan Ağlama Ürek obuna Layık değil inan Terk eden sonunda pişman olur her zaman O sene yaşattıkların özü yaşamadan Ruhunu alıp geberdi bir bu dünyadan